yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki Star nokta com nokta tr. Mustafa Sabri Beşer, Kök medeniyetin adımları ucubeliğe takılmasın. Geçtiğimiz yüzyıllarda yaşattığı büyük medeniyet birikiminden uzaklaşarak dünyanın gerisinde kalan ülkemiz, son zamanlarda geçmişin güçlü kodlarına dönmenin sinyallerini vermeye başladı. on altıncı yüzyıl Osmanlı coğrafyasında sıradan bir vatandaşla divan edebiyatından konuşabilirdiniz. Mesela Fuzuli'nin ağır temalı şiirleri hakkında sohbet edebilirdiniz. Sâmiha Ayverdi kitaplarında şöyle der: Gelmiş geçmiş bütün dünya kültürleri bir değerlendirmeye tabi tutulduğunda Tanzimat öncesi Osmanlı kültürünün en yüksek derece ve mertebede olan kültür olduğunu görürsünüz. Yaşam biçimi ve yaşam sanatı açısından bakıldığında gelmiş geçmiş bütün kültürlerden daha üstün bir toplumla karşılaşırsınız. Geçtiğimiz aylarda Hakk'ın rahmetine kavuşan merhum Teoman Duralı da diyor ki, Osmanlı medeniyeti Türk-İslam medeniyetidir. Türk-İslam medeniyeti ise felsefileşmiş bir medeniyettir. Batı'nın kavramları dahi sıradan bir Osmanlı'nın yaşadığı özgün yaşam biçimini izah edebilecek kadar geniş kapsamlı değildir. Böylesine bir derinliğe sahip olarak yaşamış bir medeniyetin bakiyesiyiz. Tanzimat sonrası dengeler değişmeye başladı. Tanzimat'la coğrafya olarak ilk darbeyi yedik ve taklitçiliğimiz başladı. Sanata, kültüre, felsefeye, siyasete dair, hatta inanca dair bir taklitçilik başladı. Taklitçi bir toplum oluverdik. on altıncı yüzyılda Fuzuli'nin şiirleri üzerinde derinlemesine tahlil yapabilen bir toplumdan bugün Hasan Can Kaya gibilerinin sanat yaptığı bir topluma dönüştük. Bugün Türkiye'yi terk ederek batıya gitmek isteyen gençlerin var olduğundan bahsediliyor. Gitmek isteyen hangi gençlik? Osmanlı'nın bakiyesi olan gençlik mi? Hasan Can Kaya'nın sahnesini dolduran gençlik mi? Oysa bu bağlamda yapılan araştırmalar tam tersini gösteriyor. Bugün Türk gençlerinin yüzde otuz üçü yabancı bir ülkeye gitmek isterken, batılı ülkelerde başka bir memlekete gitmek isteyenlerin oranı yüzde yetmişlere dayanmış durumda. Hızlı bir değişim var. Diploma ve kariyer eskisi gibi revaçta değil. Yeni bir şey üretebilme şansınız nedir? Ne kadar orijinalsiniz, bunlara bakılıyor. Fakat bütün zamanlara damgasını vuran şahsiyet sahibi olmaksa revaç bulmasa da önemini koruyor. Gençlerin trend akımlar kadar şu soruları kendilerine sormaları gerekir. Bir fikir üretebiliyor muyum? Milli ruh ve şuurum var mı? Vatanseverliğim var mı? İnanç değerlerine sahip miyim? Bu ilkeleri kendine hedef olarak belirleyen bir genç, vatanını terk edip başka bir yerde yaşamak istemez. Başka yerde yaşamak istese de kendisini geliştirip ülkesine ve milletine hizmet için vatanına döner. Diploma sahibi olunabilir, bilgi sahibi olunabilir, iş sahibi olunabilir, makam sahibi olunabilir, para sahibi olunabilir ama inançlarına, değerlerine ve kültürüne bağlı olmadan yaşamaya hayat denemez. İşte bu noktada M I T fizik profesörü olarak görev yapan İsveç kökenli A B D'li Max Tegmark'ın Selçuk Bayraktar'a burada eğitim verdiğimiz için utanıyorum sözleri yüreklerimize su serpiyor. Tegmark istiyor ki eğitim verdikleri kişiler kendilerinin kulu kölesi olsun, kendi milletini ve ülkesini terk edip emperyalizmin emellerine hizmet etsin. İşte bunu başaramadığı için utanıyor. Tegmark, Bayraktar'a eğitim verdiği için değil, onun kendilerini terk etmesinden, kendileri için hizmet etmemesinden utanıyor. Nice utanmalar ona. Selçuk Bayraktar örneği günümüz gençliği önünde bir rol model olarak duruyor. Demek ki isteyince insan kendi ülkesinde de bir şeyler yapabiliyor. Bir iş sahibi, bir kariyer sahibi olabiliyor. Bir şeyler icat edebiliyor, bir şeyler üretebiliyor ve o ürettikleriyle dünya dengesini değiştirebiliyor. Bugün Selçuk Bayraktar'ın öncülüğünü yaptığı savunma sanayisinde ülkemizde son yirmi yılda Türk savunma sanayi şirketlerinin sayısı elli altıdan bin beş yüze yükseldi. En büyük yüz savunma sanayi şirketi arasında Türkiye'den yedi şirket varken Almanya'dan sadece üç tane var. İnancına, kültürüne, milletine sadık duygularla bu gururu bize yaşatanlara selam olsun.